Selam reisler, videoma hoş geldiniz. Evet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 2'den başka bir robotu daha inceleyeceğiz. Kendisi sinir bozucu pörtlek gözleriyle Chica ile yarışabilecek bir robot. Yani Balon Çocuk hakkında 5 gizem veya teoriyi konuşacağız. Evet, şimdi ilk önce bu Jojo'nun isimlerine gelelim. Türkçe haliyle Balon Çocuk, RubinQuik haliyle gerizekalı balon evlat pörtlek gözlü salak Çocuk ya da sade ismiyle Balloon Boy. Evet, gerçekten bir çocuğu andırıyor. Neyse, şimdi fiziksel özelliklerine gelelim. Evet, Balon Reis sarı bir süngerdir ve gri delikleri olan kare pantolon giyen boyu kısa. Lan ne oluyor, bu kim oğlum ya? Şahsen ben bir kuzenime benzettim. Eve her geldiğinde pataklıyorum. Tabii ki en sevdiği renkler olan mavi ve kırmızı renklerden kıyafetleri var. Önünde iki tane şirin düğmesi, sağ elinde isminden de anlaşılacağı gibi balon ve sol elinde balloons yazısı var, yani balonlar. Ve şapkasının üstünde vantilatör var. Tabi artık havalar ısınıyor, adam serinlemek için kafasına vantilatör asmış. Ve Freddy'nin kulaklarının ters çevrilmiş hali gibi gözüken bir çift ayakkabısı var. Neyse, şimdi gizemler ve teorilere gelelim. İlk teorimizde şundan bahsedeceğim. Balon Reis bu oyunun tüm serilerindeki ilk insan kılıklı robot. Yani birinci oyundan itibaren saymaya başlarsak Freddy, Bonnie, Chica, Foxy, Golden Freddy, Puppet hiçbiri bir insan kılığında değil ve insan ırkını temsil etmiyorlar. Ama oyunda insan kılıklı gördüğümüz ilk robot Balloon Boy ve bununla gurur duyuyor olmalı. Diğer teori, Balon Reis'in saldırgan bir yanı olmaması. Şimdi bu teori hakkında biraz fazla konuşacağız. Dikkatli dinleyin. Şimdi baştan söyleyeyim, bu Balon Reis bize oyun boyunca hiç saldırmaz. Yani o gülen suratın hiçbir zaman değişmez. Sadece sinir bozucu bir yanı vardır. O da lanet olası odaya gelip kameramızı kitlemesi. Kitleme derken hiçbir şey yapamıyoruz. Işık tutamıyoruz, vanalardan gelen robotlara bakamıyoruz. Vanalar derken havalandırma. Ortaya ışık tutamadığımız için de eski Foxy yani Old Foxy üstümüze atlıyor. Yani ikisi bir nevi takım çalışması yapıyorlar. Bu lanet çocuğun kameralarda derdi ne acaba? Şahsen ben Five Nights at Freddy's 2 oyununun videosunu çekerken aşırı sinir olmuştum. Diğer teori. Evet, bu lanet teoride de bir cinsiyet değiştirme söz konusu. Ya ben anlamıyorum. Hepsi şekilden şekile giriyor. Mesela Foxy teorilerinde bahsetmiştik. Foxy'nin Mangle'a dönüşmesi gibi mesela. Yani bu balon çocuk da lanet olsun resimde gördüğünüz durumlara düşüyor. Ve bu gerçek, cidden oyunda gördüm. Oyunu oynayanlar biliyordur. Yani bu Balon Boy'un kendisi mi yoksa başka bir karakter mi? Açıkçası ben de bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız daha mantıklı olabilir gibi. Ve bu kız Balon Boy masanın altından bize bakıyor. Bu kare bence oyunun en korkunç karesi. Diğer teori, Balon Reis'in bulunduğu yerde Old Foxy'nin olması. Yani bu biraz saçma gelebilir ama oyunun wikilerinde ve yabancı videolarda böyle şeyler gözüme ve kulağıma çarptı. Olabilir yani, düşünün, çünkü eski Foxy oyunda fazla gözükmüyor. Sadece Parts and Services bölümünde ayakta gözüküyor. Yani bu karede.
Geldik son teoriye. Bu robotun en gizemli yanı olabilir sanırım. Çünkü bu balon çocuk ofisimizin sol vanasından geliyor, yani havalandırmadan. Oyunu oynayanlar bilir. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Şimdi bu kareye iyi bakın. Ve bu kareye iyi bakın. Bir şeyler eksik gibi sanki. Sizce de öyle değil mi? Adamın elindeki çubukla balonlar nereye gitti lan? Adamın düğmeleri neden beyazken siyah oldu? Bu fotoğrafta hiçbir oynama yok. Girin oyuna, kendiniz oynayın. Böyle olduğunu kendiniz göreceksiniz. Yani düğmesi beyaz haldeyken siyah hale dönüşüyor. Sıkıntı mı yoksa kendi beyni olup da o eşyaları kendi bir kenara mı koydu acaba? Benim en çok kafama takılan bu teoriydi. Neyse, video bu kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Belki de kısa olmuştur. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü bu robot fazla teorisi olan bir robot değildi. Beğendiyseniz beğenirseniz iyi olabilir galiba. Neyse, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımı takip etmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.